Uzun süre kaldığınız zaman avantajlarınız da var, dezavantajlarınız da var. Yani ben Deniz Baykal'ın bu tür konuşmalarını çok olağan karşılıyorum. Başka ne söyleyebilir ki Deniz Baykal?
Yani 40 yıllık bir süreç doğrudur. Bu süre içinde dezavantajlar da var, avantajlar da var dediniz. Şu anda Deniz Baykal'ın dezavantajlarının arttığı bir süreç midir? Ki karşısında böyle eleştiriler oluyor ve bunu söyleme gereği duyuyor.
Dezavantaj. Şimdi bakın. Burada herkes, kurultay salonundaki herkes Deniz Baykal'ı tartışmasız rakip yani gecenin galibi olarak görüyor.
Evet.
Öyle ya da böyle. Gecenin galibi olarak görülen bir insan. Yani bu tür doğal bir konuşma yapar. Başka yapacağı çok fazla bir şey. Hadi sen ayrılırsan partinin oyu patlayabilir. Öyle mi olur?
Evet.
Yerine kim gelecek? Kaos mu doğar? Bütün bunlar tabii yani çok bilinmeyenli denklem gibi bir şey. Bütün bunlarla ilgili olarak partinin kurullarının, teşkilatlarının, partinin çalışan organlarının çok güçlü, yeterli ve birikimli olması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdi zaten sorunu şudur. Biz ne diyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde pazartesi günü herkesin bakış açısı başka olacak.
Evet.
Herkes başka gözle bakacak. Deniz Baykal genel başkan başka gözle bakacak. Haluk Koç genel başkan. Yani ben çok uzak ihtimal görüyorum ama Haluk Koç genel başkan başka gözle bakacak. Deniz Baykal genel başkan, Önder Sav genel sekreter başka gözle bakacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi pazartesi günü halka öyle bir şey vermedi ki, halk Cumhuriyet Halk Partisi'nden öyle bir şey görmedi ki, pazartesi günü dönüp Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaşa be diyebileceği bir şey olmalı halkın elinde. Olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi kan kaybetmeye devam eder. Şimdi bu salondaki herkes Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok seviyor. Bu salondaki herkes Cumhuriyet Halk Partisi için buraya gelmiş. Bakın orada 40 yıllık Denizli eski genel sekreter Adnan Keskin var. Oturuyor. Heyecanla etrafındaki insanlarla ilgili olarak konuşuyor, söylüyor, yapıyor, ediyor. Yani insanlar 40 yıllık, 50 yıllık siyasetçiler ve CHP'de yer almak istiyor. CHP'de bir şeyleri etkilemek, değiştirmek istiyor. Bu burada bir talep var. Peki siz pazartesi sabahı bu insanlara ne söyleyeceksiniz? O kadar değerli ve önemli bir şey ki bu.
Peki bunları konuşalım isterseniz. Baykal Genel Başkan, parti yönetimi değişmiş.
Hayır.
Ne söylenebilir? Cumhuriyet Halk Partisi ne diyebilir?
Bakın, önemli olan şey Deniz Baykal ya da parti yönetimi değil. CHP. Yani CHP tutkulu ve ne yaptığını bilen partidir diyor Sayın Baykal. Sizin notunuzdan okuyorum.
Doğru, evet, ilk cümle bu.
Tutkulu ve ne yaptığını bilen bir parti. Evet, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi bu kurultayın sonunda halka ne diyeceğini de manifestosunda hazırlamış olmak zorundadır.
Tutkulu ve bilen bir parti bu manifestoyu hazırlamış olmak zorundadır. Yoksa sıkıntı var demektir. Yoksa sıkıntı olur demektir.
Bunu da pazar
Yani söylediğim şey şu. Ben diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi halkın beklentileri, istekleri ve Türkiye'nin ihtiyaçları konusunda bir manifesto ortaya koymazsa pazartesi günü sabahı çok büyük sıkıntıyla karşılaşır. İster genel başkan adı Deniz Baykal olsun, ister o olsun, ister bir şey fark etmez. Cumhuriyet Halk Partisi umut mudur? Halk, buradaki insanlar CHP'yi umut olarak mı görmek istiyorlar? Evet. Sokaktaki insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet partisi ve AKP'nin karanlığının karşısındaki en önemli dayanak noktası olarak görüyor mu? Evet. O zaman halka bir şey söyleyeceksiniz. Ne söyleyeceksiniz halka? Yani ben şimdi pazartesi günü sabahını bekliyorum. Siz beklemiyor musunuz?
beklemez olur mu yani?
Kurultay oldu, heyecan, herkes konuştu. Burada her türlü konuşma yapıldı. Bakın her taraf kamera, gazeteci, gazete. İnsanlar burada bekliyorlar, umut ediyorlar. İnsanların amaçları var, insanların hedefleri var.
Pazartesi günü bu balon sönecek mi yoksa şişerek mi devam mı edecek?
Bakın, imaj ya da algı dediğimiz şey Türkiye'de en değerli şey.
Soru bu.
Bakın herkes kendi algısını ve imajını yüksek tutmak için kavga veriyor. Billboardlara bakın. Haydi herkes siyasete diyen bir AKP var. Haydi herkes siyasete demiş billboardlarda. Kapı hakkında kapatılma davası açılan bir parti. Niye yapıyor bunu sizce? Yani sorun şu. Eğer siz halkı katamazsanız, şimdi tamam Cumhuriyet Halk Partisi delegesi burada. Çok güzel. Halkı da peşine takacaksınız. Eğer halkı peşine takmadığınız bir sistematik yaratırsanız Cumhuriyet Halk Partisi o zaman tabanda sıkıntı yaşar. Tabanda bakın, siyasi parti, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi gibi güçlü lider odaklı partilerde, bakın orada Mustafa Kemal Atatürk var. Mustafa Kemal Atatürk yurtta barış, dünyada barış nerede demiş? 1937 seçim beyannamesinde demiş. Seçim beyannamesini yazdırırken içine yurtta barış, dünyada barış diye yazmış.
Evet.
Şimdi ondan sonra kim? İsmet Paşa bakın ne demiş? Bir ülkede namussuzlar en az namussuzlar kadar cesur olmak zorundadırlar. Bakın burada konuşurken bir ilçe başkanı, Maltepe ilçe başkanı toparlayamadı. Ağzında bir şeyler söylemek istedi İsmet Paşa ile ilgili. Bütün salon kendisini yuhladı. Yani sorun, güçlü liderler ölseler de arkalarında bıraktıklarıyla zaten o etkiyle yürümeye devam ediyorlar.
Evet, tatsız bir durumdu.
Bülent Bey, Bülent Ecevit. Bakın burada insanlar öyle güçlü liderleri. Deniz Baykal güçlü bir lider. Sorun şudur. Pazartesi sabah güçlü lider arkasındaki ekibe ne diyecek?
Ne söyleyecek? Manifestonuz nedir? Ne anlatacaksınız? Şimdi Sayın Baykal diyor ki, gözünü dikmiş herkes CHP'ye bakıyor.
Evet, onu soracaktım.
CHP'de sandalyeye kavuşacağız diye yeminli CHP düşman. Şimdi iç muhalefet yergisi.
Yani bu ağır bir laf değil midir?
Ama yok hayır.
Yani
Şunu söylemek istiyor. Yani diyor ki kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'ni aynı zamanda bir genel başkanın sistemi olarak alın. Ya da bir, ben de mesela Zaman Gazetesi'nde, ben de Vakit Gazetesi'nde, ben de Yeni Şafak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin aile içi sorunlarının konuşulmasına karşıyım. Konuşacaksanız konuşun kardeşim. Ama yeminli düşman hakikaten. Yani bunların katacağı bir şey yok. Siz bunlarla konuştuğunuz zaman onlar değerli hale geliyorlar. Onlardan siz bir şey almıyorsunuz. Muhalefet unsurlarının bunu yapmaması lazım. Mesela Mustafa Sarıgül. TGRT, Kanal 7, Zaman. O. Niye yapıyorsun kardeşim bunu? Neden yapıyorsun bunu mesela? Ben eleştiriyorum Mustafa Sarıgül'ü. Her yerde konuşabilme olanağı var. Neden buralara gidiyorsun? Neden yapıyorsun? Mesela bence bu çok haklı bir sitem. Yeminli, yemin etmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yok etmeye yemin etmiş. Zaman Gazetesi'nde niye konuşuyorsun kardeşim? Neden konuşuyorsun Zaman Gazetesi'nde? Mesela ben o sisteme katılıyorum. Burada herkesin gözünü CHP'ye dikmesi çok güzel bir şey zaten. Yani toplum ne ister? Herkes gözünü CHP'ye diksin. Herkes CHP'de olsun. Herkesin ilgisi o daha CHP olsun. Niye ister bunu? Neden ister bunu? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu karanlığı dağıtmak için yemin etmiş. Daha kurulurken bu karanlıkla mücadele için and içmiş insanların partisidir. Yobaza, din bezirganına, Türkiye'yi geçmişe, karanlığa götürmek isteyenlere karşı kurulmuş bir parti. Cumhuriyetin arkasında aslan gibi duran bir parti. Niye herkesin göz bebeği olmasın? Elbette insanlar ona bakacaklar. Elbette insanlar onu görmek isteyecekler. Sorun o insanların ihtiyaçlarına ne yanıt verecek CHP? Cumhuriyet Halk Partisi o aslan gibi rejimi savunmak için partinin arkasında, Cumhuriyet'in rejimin arkasında, liderin arkasında duran o partiye parti ve lider ne diyecek? O önemlidir. Pazartesi sabahı o yüzden önemlidir. Bugünün bir anlamı yok. Yarın da belli. Ne olacak şimdi? Parti meclisi listesi belli.
3 aşağı 5 yukarı.
Kimlerin oldu? Şimdi değişmez ki artık. Yani Deniz Baykal kafasındaki parti meclisi listesini değiştirmez ki. Blok gelecek. Burada ne olacağı belli işte. Hep beraber gözlüyoruz. Yani o zaman kurultayların bir anlamı kalmaz. Ha kurultayları burada yapmışsınız. 10.000 kişi katılmış. Ha kurultay